Bakalım iki yüz gigabayt internetimiz gelmiş mi? Burada mesajlarını görüyorsunuz. on gigabayt, on gigabayt, on gigabayt alındı diye gösteriyor. Şimdi dilerseniz Vodafone yanımda göstereyim. iki yüz gigabaytı görün. İsterseniz bir terabayt internette yapabilirsiniz. Şu anda internetlerim gelmeden önceki hali yüz on dokuz gigabayt. Şimdi de internetlerim geldiği halini gösteriyorum. iki yüz gigabayt. Sizler de şu anki göstereceğim yöntemle bir terabayt internet, hatta on terabayt internete kadar alma limitiniz var. İstediğiniz gibi de kullanabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Videoya başlamadan önce çok acil bir duyuru yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben her videomda söylüyorum. Bedava internet veya kod isteyen var mı? Bedava Google Play kodu isteyen var mı? Aşağıda bir yorum bıraktım. Ona cevap vererek bana adınızı soyadınızı yazaraktan, ne kadarlık kod istediğinizi yazaraktan kodunuzu alabilirsiniz. Ayrıca şunu söyleyeceğim. Bir daha alan bir daha alamıyor arkadaşlar bundan sonra. Çünkü siz fazla hesap açıp çekilişe girmeye çalışıyorsunuz. Bazen tespit edem-, edemediklerim oluyor. Bazen tespit ettiklerim oluyor. Onları hemen eliyorum. Ayrıca de bedava internet veriyoruz. Bedava internet almak isteyen tekrardan aşağıda yorumlar kısmına cevap verebilir. Bir de şöyle bir hizmetimiz var. Şu anda iki kişiye hizmet veriyoruz. Kanal inceleme hizmetimiz. Yani bir kanalınız varsa, örnek veriyorum, gelişmeye yakın, her gün video atıyorsunuz ama büyümüyorsunuz. Bu tarz kanallara da kanal inceleme hizmeti veriyoruz. Ücretsiz olarak veriyoruz. Ayrıca de katılı özel içerikler yüklediğimiz günden itibaren bu ücretli olacak. Şöyle bir imkanımız daha var. Mesela referans kodu tanıtıyoruz bir videoda veya herhangi bir videoda. Abi referans kodumu sabitler misin dediğinde ben senin referans kodunu sabitliyorum. Böyle bir imkanımız da var. Ayrıca son olarak da şunu söyleyeyim, videoya geçelim direkt. Kanal önerme hizmetimiz var. Yani dediğim gibi daha önce de anlattım. Sizin kanalınız eğer büyümüyorsa biz size kanalımızda inceleme talep ettiğinizde kanal önerme hizmetini de sunuyoruz. Yani kanalınızı kendi kanalımızda öneriyoruz. İşte şöyle şöyle bir kanal var, gelişiyor gibi bizim izleyicilerimize sizin kanalınızı tanıtıyoruz. Bu tarz imkanımız da var. Tabii ki de bunlar ücretsiz. Ta ki katılı özel içerikler yüklediğimiz güne kadar. Şimdi fırsatınız varken bunları kullanın. Bizden de tavsiyeler alın. İnceleme hizmetlerimiz, önerme hizmetlerimizden alın ki daha kolay büyüyebilirsiniz. Şöyle düşünün. bir sıfır YouTube'a önde başlamak gibi bir fırsatınız olacak elinizde. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim.
Play Store'a giriyorsunuz. Buraya tünel yazıyorsunuz. Zaten direkt çıkacaktır. Evet, uygulamamız çıktı. Adı T L S Tünel. Bunu buradan yüklüyorsunuz veya aşağıda vereceğim linkten yükleyebilirsiniz. Fark etmez. Yükledikten sonra ana sayfamıza dönüyoruz. Uygulamamızı açıyoruz. Uygulama bende karmaşık olduğu için buradan yazıyorum. Tekrardan açıyorum. Daha sonra size böyle bir ana sayfa geliyor. Bu ana sayfada yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, başlat deyip internetinizi kullanmak diyeceğim ama birkaç işlemimiz var. Buradan üç noktaya tıklıyorum. Yükle ve çıkar diyorum. Yapılandırmayı yükle diyorum.
Daha sonra böyle bir Android ise telefonunuz böyle bir arayüz gelebilir. Eğer yoksa son ekranında buradan Download bölümüne gelebilirsiniz, indirilenler bölümüne. İndirilenlerde de dosyamız yoksa buradan tekrardan depolama alanından Download'a geleceksiniz. Buradan Download'da yine çıkar. Download'da da yoksa buradan yine geleceksiniz. Sonuna tıkladığınızda çıkar. Dosyamızın üstüne bir kere tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar başlat diyoruz. İnternetimizi kullanıyoruz. Şu anda bağlantı kesildi vesaire diyor. Buradan kabul edeceksiniz. Daha sonra internetiniz anahtar simgesi geliyor. Gördüğünüz gibi sunucu erişimi vesaire diyor. Bağlandı diyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bu yaptığımız ne? Yasal bir şey mi? Evet, yasal bir şey. Ama şöyle bir olay var. Mesela Vodafone'un, örnek veriyorum, İngiltere'de açılmış bedava bir sunucusu var. Bunu bilmem ne şahsa bilmem ne için açtılar. E, kapanmamış oluyor bazen bu sunucular veya işte açılmış oluyor ve kapanmıyor, unutuluyor vesaire. Bir şeyler oluyor yani anlayacağınız. Siz de bu sunuculardan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Mesela ben YouTube'a gireyim. Size göstereyim ne var ne yoksa. Hızı nasıl, işte şeyi nasıl vesaire. Kanıt istiyorsunuz. Kanıtta videoyu Yasin Köse'nin videosundan aldım. Yani birebir aynı video. Değişen bir şey yok. Zaten linkte de gördüğünüz kanıt olarak da onu gösteriyorum. Yani biri sorarsa bana abi işte kanıtın ne? Kanıtımı gösterdim sana. Şimdi dilerseniz hızına bakalım. Hızı birazcık e, idare eder aslında. Çok da yavaş değil de benim çekim kalitemden dolayı. E, çünkü benim biraz da hotspot özelliğim açık. Gördüğünüz gibi şurada. İki cihazla bağlı açıkçası. Bakalım kaç cihaz bağ-, bağlıymış. Şöyle görün. İki cihaz bağlı diyor. Buradan gördüğünüz gibi internetimiz yine hızlı. Gördüğünüz gibi de idare eder bir hızda. Hatta şöyle bir yüklemeye çalışalım peynir gemisini. Şu anda en, en yüksek kalitede iki cihaz bağlı olmasına rağmen iki cihaz da şu anda kullanıyor interneti. Aşırı kullanıyorlar. Hatta böyle de V P N'imiz aktif olduğu halde yine yüklüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Birazcık yavaş. O iki cihazı da atsak iyi olur aslında da şu anda render alıyorum, atamıyorum. Gördüğünüz gibi yine internetimiz hızlı. Evet, gördüğünüz gibi internetimizi iki yıl boyunca kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda efsane videolar geliyor. Onları da takipte kalın.
Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu yaptığımız internetler, e, bir sıkıntı yaşadım bu internetle ilgili. Size de söylemek istiyorum. Oynatmasını çok güzel internetler. Hani bin seksen p'de çok rahat video izlersiniz. dört K'da çok rahat videolar izlersiniz ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir uygulamaya girdiğinizde mesela video oynatması için YouTube Vanced'a girdiğinizde YouTube Vanced'da uygulamalar biraz daha yavaş yükleniyor. Çözemedim.
Ee, normalde hani dört K izleyeceğim video YouTube Vanced gibi sitelerde, yani YouTube'un reklamsız halinde öyle bir uygulama var. YouTube Vanced adı da, yani Vanced uygulaması. Orada videoların biraz daha yavaş yüklendiğini gördüm. Nedenini ben de bilmiyorum ama yükleniyor. Herhalde dedim proxy'li olduğu için veya benimle ilgili bir sorun var. Mesela şu anda yine izliyorum. bin seksen p'ye aldım. Hafif böyle yüklüyor, oynatıyor falan. Biraz garip bir şey var. Herhalde diyorum optimizasyon sorunu var veya kendi çekim kalitemle ilgili. Bakın şu anda düzeldi. Mesela siz görmüyorsunuz ama ben şu an bakıyorum, düzeldi. İnternet çok iyi, çok rahat. Ama nedense başlarda öyle bir şey yaptı. Sizde de oluyor mu merak ettim. Ama dediğim gibi bu internet sınırsız kullanabiliyorsunuz. Zaten her programda da oynatabiliyorsunuz. Uygulamada da geçerli. Şöyle bir sıkıntı da yaşadım. Onu da söyleyeyim hani bitirmeden. Google'a girdiğinizde gizli sekmeyi açtığınızda o, e, şeyde P yazıp Porsche'ye tıkladığınızda arkadaşlar e, size Amerikan sitelerini gösteriyor. Kanada sitelerini gösteriyor. Hatta tam olarak Downtown Toronto'yu gösteriyor. Uygulama, yani bizim e, bağlandığımız uygulamanın ana bayi, şöyle diyeyim. Konum olarak yabancı bir ülkeden bağlanıyoruz yani internete. Hatta konum olarak da tam olarak Kanada'dan bağlanıyoruz bu internete. Yani Kanada'dan internet bize buraya on beş megabit hızında geliyor. Vallahi internetten ben çok memnunum. Çok rahat da kullanıyorum açıkçası. Girmediğim site yok. Her bir boka girebiliyorsunuz. Şöyle bir olay da var. Ayrıyetten V P N olayı da yapıyor size. Yani işte girilmesi yasak olan sitelere de girip V P N olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela girilmesi yasak olan sitelerde neler vardı? Biliyorsunuz ki önceden Wikipedia yasaklanmıştı. Buna da tekrardan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve işte ne tarz siteler var giremediğimiz, o tarz sitelere de girebiliyorsunuz. Ayrıca V P N görevi de görüyor. Ee, onu da söyleyeyim arkadaşlar bitirmeden. Gerçekten iş yapan bir uygulama. Tavsiye de ederiz. Şunu söyleyeyim. Yabancı bir uygulama zaten. E, ayrıyetten de yine Türkçe yazsanız da yabancı olarak arama yapıyor. Uygulamada toplamda hani şey yaptığınız kadar kullanabiliyorsunuz. E, şöyle söyleyeyim. Yani uygulama açık kaldığı sürece, arka planda kapatmadığınız sürece uygulamayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda inşallah görüşürüz. Bu uygulamanın da bir artısı biliyorsunuz ki normalde V P N'le bir yerlere girmek istediğinizde yasak site olabilir. beş megabit hızında girerken bu uygulamada yirmi megabit hızına kadar girebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.